Değerli izleyiciler, şimdi sizlere koyunla kuzunun buluşma anını göstereceğiz. Denizli Koyunculuk'ta koyunla kuzuyu biraz sonra buluşturacağız. Bunlar e, dediğim gibi e, daha önce de videolarımızda söyledik. on ile yirmi beş otuz günlük kuzular e, burada şu anda birazdan koyunla kuzuyu buluşturma yapacağız değerli izleyiciler. Evet. Padoğumuzun bu tarafında kuzular var. Bu tarafımız, bu tarafında koyunlar var. E, koyunlar e, bir miktar otladılar, geldiler ve şimdi e, otladıktan sonra koyunla kuzuyu buluşturacağız değerli izleyiciler. Birazdan herkes annesini bulacak. Böyle e, bu şekil kuzuya giriyorlar. Şu anda koyunla kuzunun buluşma anı bu şekilde oluyor değerli izleyiciler. Arkadaşlar böyle e, koyunlarımız, kuzularımız e, annelerini bulmaya yavaş yavaş başladı. Herkes annesini buluyor değerli izleyiciler. Bu şekilde.